Herkese merhaba. Antalya'nın bu zamana mis kokulu sokaklarından hepinize merhaba. Hepinize şeker tadında, şekerden daha tatlı, sütlü çikolata tadında, tabii benim gibi sütlü çikolata sevmeyenlere de bitter çikolata tadında nefis bir bayram diliyorum. Peygamber Efendimizin de dediği gibi iki günü bir olan ziyandadır. Gerçekten her dem, her an yeni bir şende, yeni güzellikler, yeni farkındalıklar. Aslında her şey aynı ama bizim bilincimiz her dem değişiyor ve farklılaşıyor. Bu farklılıkların birbirimize yansıyarak artmasını ve çoğalmasını diliyorum. Toplu olarak bilinç yükselmesi diliyorum. Çekime biraz ara vermiştim. Yol kenarında bahçede asma yaprağı toplayan bir bayan. Yolun bu tarafından ona yardımcı olmak istedim. Gözüm yapraklarından bu tarafa düşen, ona uzanamayacağı yerlerden yaprak topladım, verdim. Ve biraz da konuşmak istedim. Selam verdim. İyi bayramlar diledim. <laughs> İyi, ama son giderken bana selam bile vermedi. Açık bir bayan olduğum için benim bayram dileğimi kabul etmedi. İşte esnek olduğumuz, birbirimizi yargılamadığımız, kim olursak olalım Allah'ın veçhini görebildiğimiz, herkesteki hakla buluşabildiğimiz bir bayram diliyorum. Eğer İslam'ı hala kimlikte, başörtüsünde, namazda, oruçta arıyorsak bence oraya biraz daha bakalım. Selam verene bile sadece kılığına bakarak selam vermemek, sadece kılığına bakarak onu kendi formuna uymadığı için, kendi din algısına uymadığı için bilemedim. <laughs> Yani çok enteresan bir duygu. Birinin selamını bile almamak. Eğer İslamiyet buysa bilmiyorum. <laughs> Buraya bence iyi bakın. Duyuyor musunuz? Bu güzel kuş hiç kimse ayırt etmiyor. Herkese sesini duyuruyor. Bu güzel çiçekler, bu güzel ağaçlar meyvelerini herkese sunuyor. Hiç kimseye ayırmıyorlar. Hiçbir ön yargıları, hiçbir kalıpları yok. Sadece hizmet yapıyorlar. Bizler de bu kalıplardan, Bu kalıplaşmış duygu ve düşüncelerimizden, bize dayatılmış, öğretilmiş bilgilerden kurtulmayı diliyorum. Mevlana'nın dediği gibi gel, gel, gel. Ne olursan ol, yine gel. Böyle bir kucaklama, böyle bir bütünleşme, birleşme, sevgi yumağı olabilme. Evet, böyle bir bayram diliyorum. Öyle bir bayram olsun ki sevgiyle, şefkatle, merhametle, şifayla birbirimize yansıyalım. Gelecek yarınlar bizlerin bu yansımalarıyla oluşacak. Yepyeni oluşumlar, yepyeni gelecekleri böyle güzel yansımalarla kucak açalım. Ve bizden sonra gelecek nesillere de böyle güzel bir dünya bırakmış olalım. Bizden kalan geriye sevgi olsun, barış olsun, şefkat olsun, güzellikler olsun. Öyle bir bayram olsun ki zamanın ruhunu yakaladığımız, birbirimizi sevgiyle kucakladığımız, yargılamadığımız, kalıplarla görmediğimiz, bakmadığımız, farkındalıklarımızın bayram ettiği gerçek bir bayram olsun. Toplu olarak hepimizin sevgi potasında birleşmesini diliyorum. Birbirimizi ayırmadığımız, birbirimizi ötekileştirmediğimiz, herkesteki hakkı görebildiğimiz ve o haliyle birbirimizi sevebildiğimiz neşe dolu, farkındalık dolu, sevgi dolu, şefkat dolu, merhamet dolu, şifa dolu bir bayram diliyorum. Çok sevgiler.